Baş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Ahmet'in rekorunu geçeceğiz bugün. Ya da geçebilmeyeceğiz, bilmiyorum tam. Geçeriz lan. Ne var? Hadi. Sus lan, sus sus. Heh. İyi gidiyoruz. Ölmeyelim. Hadi. Heh, güzel. Uçaklı yere 2 saniyeye geldik. Bunun yakınlaştım Ahmet'in rekoruna. Yakın. Birazcık. Çok da yakın değil ama birazcık yakın. Uçaklı yeri bitiriyorum. Aha, bitirdim uçaklı yeri. Güzel. Sus da. Kontrol. Sus da. Ha, arkadaşlar başladık. 2% daha kabağa çetseydim Ahmet'in rekorunu kırmıştım. Ama oraya kadar milyon defa gelmiştim. Ama her zaman yeniliyordum orada. Çünkü birazcık zor. Birazcık yani bizim için. Her şey öyle de çok da zor değil. Bu ne attı öyle? Neyse arkadaşlar. Bir gariplik oldu. Star Maker geldi, oyundan attı. Onun reklam geldi, oyundan attı. Sonra yeniden girdim, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Garip şeyler oldu orada. Geçeceğiz Ahmet'in rekorunu. Bayağı az kalmıştı. Aha. Hadi yaparsın totukçuk. Yay! Uçaklı yere geldik. İkinci denemede geldik yani. Allah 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 Allah, yaparsın hadi totuk bunu. Yaparsın. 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 Yapıyorum lan. Hadi hadi. Allah, 56%, 56% yaptım. Dur lan, 56% Ahmet'i çekmiş mi sayılır? Dur. Geçtik mi lan? 56% yaptık. Neyse bakalım. 57% yapalım. Sanki Ahmet'te de 56 idi. Oğlum tam aynı yaptım. Rekor hiçbirimizde değil. Aynı yaptım. 56'ya 56.
Tatile geldik, tatile
Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu ne lan? Neyse. Tekrar başla. Hadi hadi yaparsın çocukçuk. Aa, çok riskli, Ahmet de oyuna girdi. <laughs> Anneannem. Ay, ölmemeliyim. Öldü öldü yay. Arkadaşlar neyse, sinirlenmek çok da.
Arkadaşım öldü, sana bakan var.
Aha. Ya şey, devam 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 devam. Arkadaşlar hakikaten Ahmet düz dedi. Bakmıyorsunuz. Bakın la. Bir kişi abone olmadı. Sus da Ahmet. Bakan var da bir nefer.
Bir nəfər o da mən.
Sus la sus. Aha. Ahmet Allah bilir şimdi nerede. Orada dedi. <laughs> Birazcık paslandım. Paslandım birazcık. Hadi yaparsın totukçuk. Aha. Bazen mallık yapıyorum. Şimdi toparladım. Orada basıyorum. Basıyorum bas. Zıplamak. Zıplıyor mu zıplamıyor. Ahmet şimdi nerede lan? Aa, neyse ki Ahmet rekorunu kesmemiş. Az kalmıştı onda da. Geçeceğim, geçeceğim. Hadi geç, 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 geç. Oğlum yeter sana. Hadi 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 hadi. Yapma şunu bana. Yaparsın totukçuk. Hadi yaparsın. Şöyle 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 şöyle. Güzel yapıyoruz. Bu iş bizde. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlarımızı çağıralım diyor. Ya biz tatildeyiz, bizim
Yenildik lan. Videoyu kapattım mı lan ben orada? Neyse. Hadi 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 hadi. Orada zıpla. Basıyorum ekrana, basmıyor. Haksızlık ama bu. Ahmet şimdi Allah bilir nerede lan.
Samolyotlu yeri.
Oğlum geçmiş.
Rekor rekorunu geçtim.
Hakikaten
58.
Oğlum rekorunu geçmiş. Neyse ben de yetişirim. Hadi yaparsın Totukcuk. Totuk Bey. Hadi şurada yenilme. Zıpla da zıpla. Oyun sinir bozulmak için yaratılmış. Arkadaşlar sizin de siniriniz bozulmanı istiyorsanız bu oyunu yükleyin.
Samolyotda yerdə.
Tavsiye ederim. Yani siniriniz bozulmanı istiyorsanız.
Samolyotda yerdə sus bir dünyada.
Ne yapayım? Ben de çatladım oraya. Yey, hadi. Yaparsın Totuk bunu. Samolyot değil az kalıp. Yo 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 yo. Samolyot değil. Güzel. Samolyot değil. Hadi yaparsın Totukcuk bunu. Yaparsın, yaparsın. Oha! Çatıyorum Mahmut'un rekoruna.
Mən də samolyotda yerə
Kaç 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 yaptım? 56'da kalmış. Oğlum 56'ya gelmiştim. 57'nin ucundaydı.
Sus, kontrasyonu bozuldu.
Uzun
Ne dedim? İndi sonra biraz konuşacağım
Sus. Arkadaşlar devam edelim. Hadi yaparız. 58 faizden üstünü yapmalıyız. 59% bize yeter. Orada geberme, orada geberme. Hadi yaparsın. Oğlum sen benim sinirimi bozmak için mi yarandın Geometry Dash? Hadi yaparız. Oyun zıplamamı sayarsın. Zıplıyorum, zıpla oğlum, ne ola zıpla. Bir gün önce zıplıyordum, zıplamadı. O kadar çok zıplamamı saymadı ki 300 defa denedim.
300 defa ne? Şunu da toplasak 400 yapıyor. Ya da 400 defa denemiştim, ne bileyim. 52'de veya 53'te kalmıştım o zaman. Hadi. Güzel. Yapacağız. Ya. Yaptık. Yaptık. Uçaklı yer. Uçak, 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 uçak. Uçaklı yer. Orada geberme lan. Hadi. Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Geçen videonun başlığına o kadar sinirlendim ki. Sinir hastası oldum yazdım. Yine beni sinir hastası yapacaklar. Sinir hastası olursamsa videonun axırına yazacağım. Nasılsa baxan yoxdur. Mən nə danışıram ya? Neyse. Arkadaşlar niye bakmıyorsunuz videomuza? Videolarıma. Ah güzel yapacağım. Hadi. Lan sen de biz. Neyse sinirlenme Totuk. Sinirlenme. <laughs> Yeter. Hadi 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 hadi. Yaparsın. Yay. Eskiden hiç olmasa abone oluyordunuz bir iki kişi. Şimdi hiç abone olan yok. Hadi yaparsın. Totukçuk sen. Bunu yapmak için doğuldun. Doğrusu ona göre yok lan. Ben dünyaya boşu boşuna yarattım. Zaten hiçbir boka yaradım. Bu ne lan? Aa, yanlışlıkla oyundan çıktım lan. Dur dur dur. Arkadaşlar devam edelim. Orada yenilmek ne? Zıpla. Kaç defa bu oyunu zıpla diyorum. Zıplamıyor. Umurunda değil bu oyun. Beni sinir etmesi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi.
Yeter be. Bir rekora geçeyim. Yeter lan bana. Hadi. Yaparsın Totuk. Hadi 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 hadi. Yey. Hadi. Ye yapayım. Yapıyorum doğrusu. Yapayım ne ya?
Hatte Mode 2004 von Juli 20 Fazla da vakti.